Bu bölümde biraz para konuşacağız. Yaklaşık bir aydır Türkiye turundayız ve biz bir ayda ne kadar para harcadık bunları anlatacağız.
Malumunuz yine Ankara'dan yola çıktık. <laughs> Başlangıç ve bitişlerimiz hep Ankara.
Çünkü anne babanı seçemezsin ama kayınpe-
Ama kayınpeder
<laughs> kayınpederini seçebilirsin demişler. Çok sevdiği için sevgili kayınbabacığını <laughs> yavaş yavaş annemlerin üst katına
sevgi az. Sırtımdaki dövmeyi şimdi, şimdi mi göstereyim yoksa Şinasi yazdırdım arkadaşlar.
Ankara'dan yola çıktı.
Evet.
Bir ayda toplamda
bin dört yüz yetmiş yedi kilometreye gitmişiz. on bir bin dört yüz T L.
alışveriş, yiyecek, içecek, keyif, şu bu
Yeme, içe, içme. Bu derken on yedi bin Türk lirası.
harcamışız. Bence bu daha çok.
Bence mi? Sayısal olarak zaten daha...
Hayır.
<laughs> Bence dedi. Bir şey buldum ya.
<laughs>
Abi.
Hayır ya.
Sayı diye bir şey var. Bir kalem kağıt getirin ya.
<laughs> Ya onu demiyorum. Daha çok
Kızım yani büyüktür, küçüktür, büyük eşittir. Bu zaten hani bilinen bir şey.
Hayır, onu demiyorum.
Ne diyor?
Alışverişi biraz daha kısabiliriz diyorum. Yani orada çok harcamışız.
Çok güzel. İşte kı-, kıyaslamada üstüne yok ya.
<laughs>
İnanılmaz yani. Rakamlarla oynuyor ya adeta. Küçük Nilay'da şimdi. Kendisi abaküsle.
bin T L'ye çamaşır yıkadık.
Çok önemli.
üç makine.
Çok önemli.
<laughs> iki bin T L internet, yedi yüz elli lirada ikimizin toplam telefon faturaları diyoruz ve totalde
otuz iki bin yüz elli T L.
tabii ki az mı çok mu yorumlarınızı bekliyoruz. Ama bizce o kadar yer gördük, yedik, içtik, durduk. Bir şehirde yaşasaydık bir kira ve şehir olanaklarıyla bence aylığımız daha çoğa gelecekti. Bu arada konaklamaya da hiç para vermedik. Şimdi onu da söyleyelim. Çünkü biz ücretli yerlerde kalmıyoruz. Para verdiğimiz yerler olursa ola ki onu da paylaşacağız sizinle.
Yani bizde durum bu şekilde. Merak edenlere duyurulur.
Yorumlara bekliyoruz. Sizce az mı çok mu konuşalım.